Değerli divan, değerli arkadaşlarım, kardeşlerim, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bizler hepimiz gerçekten Türk olmakla gurur duyan, şu Toroslarda halen tüten ocakları devam ettirmeye çalışan hepimiz, İnşallah Atatürk'ün önderliğinde Türkiye Cumhuriyeti'nin içerisinde ne mutlu Türk'üm diyerek yaşamayı ve yaşattırmayı devam ettirmeye umut ederek ve ettireceğimize inanarak partili partisiz, İYİ Parti de olsa, diğer partiler de olsa bu Türkiye'nin buna ihtiyacı var. Hepinizden Allah razı olsun. Hepiniz e, birlik beraberlik içerisinde partili olalım olmayalım. Amacımız bu ülkeyi ayakta tutmak, devam ettirmek ve bu milletin umutlarını kaybettirmemek. Hepinizden Allah razı olsun ve kongreniz hepinize hayırlı uğurlu olsun. İnşallah umut ediyorum ki bir daha dönem daha güçlü bir şekilde devam edeceksiniz. Hepinizden Allah razı olsun. Sizleri tanımaktan, sizlerle beraber çalışmaktan her zaman onur ve gurur duydum. Hepinizden Allah razı olsun. Allah hepinize sağlık, sıhhat versin.